Ben Öykü. Bugün sizlerle birlikte Snapchat'teki şey yapıyoruz. Neydi? Snapchat'teki avatarın üstünü değiştireceğiz işte. Evet arkadaşlar, burada söyleyebilirsiniz. Neden ismim Barbie diye söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu Barbie arkadaşlar, bu benim eski kanalım. Normalde. Ve arkadaşlar burada neden ne bileyim ya Sultoş 23 yazıyor diyorsanız arkadaşlar bunu benim kuzenim yapmış. Kuzenim yanlışlıkla kendi ismini girdi. Kuzenimin ismini girdi. Benim ismim Öykü ve ben bunların ismini de Barbie koydum. Sonradan da arkadaşlar arkadaş ekleyeceğiz. Evet. Girelim o zaman Snapchat'e. Arkadaşlar çok donduğunu biliyorum. Onun için arkadaşlar açıldığında geleceğim. Evet arkadaşlar, yaptım. Bakın arkadaşlar, burada ücretli şeyler var ama ben alamam maalesef. Ha. Neyse. Bugünkü kombinimiz hangi renk olsun? Bu arada arkadaşlar bunu benim kuzenim yapmış. Kuzenim biliyorsunuz ki kanal açmış bana. Ben daha Snapchat yüklememiştim. Kuzenim yapmış bunu. Ne bileyim işte. Ama ismi ben koymuştum. Böyle bir kombine Barbie ismi uygun olur demiştim. Evet, ilk başta kıyafette başlayalım arkadaşlar. Saçları da ona göre yapacağız. Bugün bence hangi renk kombini yapsak? Mor renk kombini yapalım arkadaşlar. Mor renk çok iyi olur. Evet, mor renk. Evet, mor renkte bir şeyler aramaya çalışıyorum. Mor renkte güzel şeyler yok ya. Neden bu rengi seçtim? Olsun. Aa, bakın mor renkte bunu buldum. Sırf arkadaşlar buradan yani mor renkli olduğu için de arkadaşlar bunu da şey yapamam yani. Ben bunu lila ve mor. Ton ton kombin yaptım arkadaşlar. Çünkü gerçekten de ama renkler olmuyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bana da o iyi ki varsın akımını yapabilir misiniz?
Bu arada arkadaşlar yorumlarda toplum kurallarına dikkat ederek lütfen öyle yorumlar yazın. İçinizden her geleni yazmayın lütfen. Evet, bakınıyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben bunu sizi üzmek için söylemedim. Ben sadece uyarmak için söyledim. Böyle bir pantolon. Arkadaşlar güzel şeyler yok. Ben ne yapayım? Çok iğrenç şeyler yok mu? Arkadaşlar her şey çok iğrenç ya. Hiç beğenmiyorum bunları. Ya kış ayına girdik ya. Bari birazcık da böyle kışa uygun bir şeyler yapın. Ben şimdi nasıl bir şey yapayım? Aa bakın arkadaşlar bu çok güzel. Bunu da o zaman biz de mor yaparız. Mor ya da lila fark etmez. İğrenç oldu. Ay, çok iğrenç oldu ya. Şu güzel durur. Bu ne? Bu. Ha bakın arkadaşlar bakın ben bunu mor yapsam mükemmel durur kesinlikle, evet. Botlarını da biraz küçültelim. Kısa yapalım yani. Kısa botlar var ya. Evet bunu da mor yapalım o zaman. Bu arada arkadaşlar izliyorsanız gerçekten de şey yapın. Like ve abone olun lütfen. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar kim böyle güzel yorum atarsa mesela Öykü'yü izleyen kaç kişiyi, Öykü'yü severek izleyen kaç kişiyiz falan. Öyle şeyler yazarsanız ben çok mutlu olurum. O yorumlara da arkadaşlar ben kalp atarım. Onun için arkadaşlar güzel yorumlar atın. Çok teşekkür ederim şimdiden. Evet. Açılmıyor.
Bu arada arkadaşlar sadece böyle videolar çekmemi istemiyorsanız yazın. Mesela ben sizinle okullar açıldığında ödev videoları çekeceğim. Hatta arkadaşlar yani şu anda da biraz ödevim var. Onun için o ödevleri de ben şimdi yapabilirim. Peki arkadaşlar ben bu videoyu çekeceğim. Bu videodan sonra atarım. Benim saçlarım bu arada uzun arkadaşlar. Onun için uzun saç yapıyorum. Arkadaşlar bu arada gerçekten de bu aralar havalar bayağı soğudu. Ben hatta arkadaşlar biraz gripim. Yorumlarda geçmiş olsun yazın lütfen. Yorumlarda geçmiş olsun yazana kalp atacağım. Şimdiden çok teşekkür ederim ben size. Yorumlarda da geçmiş olsun yazana kalp atacağım. İkinci tarafa geçelim o zaman. Arkadaşlar çok geç açılmıyor mu ya? Çok duruyor. Ay böyle çizgili oluyor ya. Neyse bir şey olmaz. Mor renk yapalım. Bir de şimdi de makyaj yapacağız. Makyajımız çok güzel olacak arkadaşlar. Sadece mor renkte kullanacağım. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Snapchat'te hangi renk kombin yapayım falan öyle şeyler yazın. Mutlaka arkadaşlar yazın yorumlara. Herkesin yorumuna bakacağım. Ona göre cevaplar vereceğim zaten. Rujda, ay rujlar da çok güzel ya. Rujlarda da açık renk yapayım biraz. Bu renk yapayım. Ya mor renkte fazla güzel şeyler yok ya gerçekten de. Gözleri de mor yapalım mı? Gözlerde bu arada arkadaşlar mor var. Bu arada arkadaşlar Snapchat'te ben şimdi yine adımı değiştireceğim. İsmimi hatta arkadaşlar ismim yine Barbie kalacak, tamam mı? Barbie. İsmim Barbie. Tamam mı? Barbie yazıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben zaten beni takip edenleri biliyorum. Onları ben de ekleyebilirim. Mutlaka arkadaşlar görürseniz ekleyin.
Evet, bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ben size kombinimi gösteriyorum. Bir saniye bir göstereyim. Neyse durun kaydedeyim. Göstereceğim şimdi ben size. Evet, böyle. İsmim bakın arkadaşlar böyle. Siz böyle bu işaretleri de yaparsınız işte ruj falan filan işte. Çok güzel oldu değil mi? Arka poz ve arka planları yapacağım. Poz ve arka planları da hemen seçeyim arkadaşlar. Siz böyle uzun uzun videoları biliyorum ki izlemiyorsunuz. Sıkılıyorsunuz. Onun için mor. Pozlarda da hemen bir poz verelim. Pozlarda şu poz olsun mu? Ben pozları ezberledim. Yok ya. Bu olmasın. Bu. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar buraya da en sevdiğiniz rengi söyleyin. Benim en sevdiğim renk mor ve pembe. Görüşürüz, öpüyorum.